Bu ülkede siyasette söylenenlerle gerçekte olanlar, yapılanlar arasındaki fark bu ülkenin kronik enflasyonu, kronik işsizliği, dış ticaret açığı, efendim faizi, yüksek rekor faizi, bunun gibi bir şey işte. Aradaki fark o. Bunların hepsi birbirine benzer ve o yüzden zaten kapanmıyorlar. Şimdi bu arada birçok önlem var. O önlemleri uygulamakla görevli insanlar var. O kadar girintili çıkıntılı önlemler var ki bu arada. Anlaşılması ve uygulanması çok zor. Onlar da bir yandan uğraşıyorlar. Bir yandan cezalar kesildi biliyorsunuz geçen seneden bu yana. İşte maske cezası biliyorsunuz, sokağa çıkma kısıtlaması cezası falan filan. Bunlarla ilgili insanlara e-haciz uygulamaları başlamış. Yani insanlara haciz bildirimleri gitmeye başlamış. Şimdi bir de öyle bir şey ki bu yoğunlukla başladı bu uygulama anladığımız kadarıyla. Yani bir haciz eksikti, haciz salgını eksikti şimdi.
Hesabımdaki son para 3495 liraydı ve e-haciz sisteminde 3150 liraydı. Yani geri kalan 350 lirayla acaba elektrik su faturamı ödeyebilirim? Yani ne ödeyebilirim ben yani? Kira günümüze geliyor. Ne yapabiliriz?
Hesabındaki son para da sosyal mesafe cezası nedeniyle haczedildi. Sedat Özen Mayıs 2020'de arkadaşlarıyla parkta otururken sosyal mesafe cezası aldı. Nisan 2021'de ödeyemediği için banka haciziyle karşı karşıya kaldı. Hesabındaki paraya bloke kondu.
Hesabımda kalan son paranın neredeyse hepsini kaybettim. Zaten pandemi dolayısıyla işsiz olduğumuz için bunaldık ve sıkıldık.
Uygulama çok yanlış. Yani tamam yaptırım uyguluyorsunuz da ne demek e-haciz uygulamak?
Sedat Özen Antalya'da bir parkta 3 arkadaşıyla oturuyordu. Jandarma sosyal mesafe kurallarına uymadıkları gerekçesiyle ceza kesti. Diğer iki arkadaş cezayı ödedi. Özen ise yine salgın nedeniyle zor durumdaydı. Dükkanını kapatmış, gelirsiz kalmıştı. Cezadan 10 ay sonra bankadaki son parasına da ceza hacizi kondu. Hacizi gerçekleştiren de vergi dairesiydi.
Maske, mesafe, hijyen kurallarına hepimiz sıkı sıkıya uymalıyız. Ne var ki uygulanan ceza anayasaya aykırı. Yasal değil. Hangi kanuna göre yansıtılıyor? Kabahatler Kanunu, Hıfzıssıhha Kanunu. Ama orada açıkça belirtilmiş mi? Kaç metre? Kaç santim mesafe?
Uzmanların önerdiği 1,5 metrelik mesafe, marketlerde, restoranlarda, alışveriş merkezlerinde uyarı işaretleri var. Ancak Aydın Ağaoğlu'ya göre kanuni dayanağı yok.
Anayasamızın hükmüdür bu. Cezalar kanunla konulur ve kanuni dayanağı olmayan hiçbir yaptırım ve ceza vatandaşlara uygulanamaz. Ayrıca vatandaşların temel hak ve hürriyetlerinin kısıtlanması da ancak kanunla mümkündür.
Kaymakamlık kararı veya bakanlığın genelgesiyle bunlar kısıtlanamaz.
Binlerce kişi Sedat Özen'le aynı durumda. Ödenemeyen cezalar için haciz işlemleri uygulanmaya başlandı.
Milyonlarca insan mağduriyet yaşıyor. Ya devlet için nedense bu gelir kapısı haline geliyor. Çok büyük cezalar olduğunu düşünüyorum 3150 liranın. Çünkü asgari ücretin daha düşük olduğu bir yerde cezanın bu kadar yüksek olması yani halkı şu dönemdeyken çok yoracağını düşünüyorum. Beni de çok yordu Nazlı Hanım.
Mutlaka o ihbarnamede yazan yere itirazınızı süresinde yapın. Sonuç alamadığınız takdirde Anayasa Mahkemesi'ne kadar gitme hakkınız var.